Seher vakti iniler, yerler gökler Allahu Ekber. Her şerefede zikreder müezzinler Allahu Ekber. Secde eder hep birden ona melekler. Hakkın davetçisi ezanı Muhammed iler. Cennet davetçisi ezanı Muhammed iler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Huşu ile Allah'a secdesini yapanlar, duasında Rabbinin rahmetini ararlar. Çıkınca mabetten İlahi rahmet umarlar. Hakkın davetçisi ezanı Muhammed ile, cennet davetçisi ezanı Muhammed ile. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım. Seni sevmek benim dinim imanım. İlahi dini imandan ayırma. İlahi dini imandan ayırma.
Buyurun tut Rahmanım, Tevhide gel, tevhide, buyurun tut Rahman'ın. Tevhide gel, tevhide, tazelensin imanın. Tevhide gel, tevhide. Allah hak la ilahe illallah. Allah hak la ilahe illallah. Sen senine sanırsın, faniye dayanırsın. Sen senine sanırsın, faniye dayanırsın. Hoş bir gün uyanırsın. Tevhide gel, tevhide. Allah hak la ilahe illallah. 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 Aşık oldum canı dilden Muhammed'e, Muhammed'e. Aşık oldum canı dilden Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam bizi ümmet eyle Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam bizi ümmet eyle Muhammed'e, Muhammed'e. Gökten Kur'an inmedi mi? Başına taç giymedi mi? Gökten Kur'an inmedi mi? Başına taç giymedi mi? Hak Habibim demedi mi? Muhammed'e, Muhammed'den. Hak Habibim demedi mi? Muhammed'e, Muhammed'den. Ebu Bekir sağ yanında, Hazreti Ömer solunda. Ebu Bekir sağ yanında, Hazreti Ömer solunda, Osman Ali divanında gidiyoruz Muhammed'den. Osman Ali divanında gidiyoruz Muhammed'den.
Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert desen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert desen katma bülbül. Bilirim aşıksın güle, senin halin Kim bile. Bahçelerde bizim güle dolaşıp dil atma bülbül. Bahçelerde bizim güle dolaşıp dil atma bülbül. Bilirim aşıksın verde, cünunum var gayet serde. Bu sinemde olan derde sen de bir dert katma bülbül. Bu sinemde olan derde sen de bir dert katma bülbül. A bülbülüm uslu musun, kafeslerde besli misin? Bencileyin yaslı mısın? Garip garip ötme bülbül. Bencileyin yaslı mısın? Garip garip ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül. Derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert desen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert desen katma bülbül.